Edebi portala biz geçenlerde arkadaşlarla birlikte girdik de o Kazakistan ve Türkiye adına gerçekten bir köprü. Bu köprüde insan Kazakistan kaynakları olsun, edebiyat bizim Türk kaynakları olsun. Ben özüm Türkistan'da okudum. Türkistan'da biz birçok kaynaklarımızı bu siteden falan, Edebi Portal sitesinden çok rahatlıkla buluyorduk. Yani kitap olmayacağına göre artık şimdi 21. yüzyılda yaşadığımız için bu şimdiki kitabı artık bu Edebi Portal'dan kitapları çok rahatlıkla kaynak olarak bulabiliyoruz. Bu artık edebiyat ortalığı, edebiyat şeyi de bütün Kazakistan ve Türkiye halkına da hayırlı olsun, kutlu olsun ve bu köprü adına Kazakistan ve Türkiye içinde arasında güzel bir bağ olur diye düşünüyoruz.